Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adamın kıymacağı ee, şey oynuyoruz. Ne oynuyoruz lan biz? Ne oynuyorduk biz ya? Turbo dusmuont. Turbo dusmuont adamın kemiklerini ağzına sıçma oyunu. Yani arabaya bir tane şey var. Ay, hıza basıyorsun, ne kadar gelişir hız. Adam yani adamın adama sonra uçuyor, bir tane engel koyuyoruz. Adam ağzına sıçrayacak ondan sonra. Neyse oyuna girmiyor galiba. Biz bir oyuna girsin geleyim. Arkadaşlar galiba giriyor. Ses falan geldi şimdi. Demin ses geliyordu. Nan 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 diye. Can can. Play. Size orijinal klasik oynuyorum. Bak gaza bastım. Aga tamam. Şimdi araba seçelim. Gördünüz mü? Hala mı görmüyorsunuz şurayı? Tren nedir aga? Oy, adam öldü. Şimdi karakterimizi seçelim. mister Ego. Lan gittik. Şimdi şey seçelim. Rampaları seçelim şimdi. Şurada şunlardan koyalım. Şöyle şey koyalım ya. Merdiven koyalım da adam yani gidersen ölsün. Aga sıfırla her şeyi. Aga bak çok iyi sürüyorsun. Malsın. mister B çok iyi sürüyor mister B. Araba sürmeyi bilmiyorum ben ya. Neyse arkadaşlar, daha çok bu video gelmesi için.
Şöyle güzel bir hızlı araba yok mu ya? Aa, motor var. İşte benim aradığım hızlı araba. Hem hızlı hem de mal. Skor elli altı bin üç yüz yetmiş hasar gelmiş. mister B'ye. Ne skor? Bak o ya da o sürme. İşte bu. Bak bak adam ölecek. İyi misin aga? Aga iyi misin? Kemik kırıldı adamın. Aga iyi misin? mister mister Bean. Aga ne oluyor? yüz seksen dört bin hasar. Hala da hasar geliyor. Bak bak. Bak. X X Tension ölüm. Neyse mal mısın nedir? Hemen oyuna geçelim. Bunu koymayalım buraya. Şundan koyalım buraya. Çünkü adam şey oluyor. Yandan geçiyor bak. Anladım niye yandan geçtiğini. Bakın arkadaşlar bak. Şey yapalım. Bak bak nereye gidiyor. O zaman oraya bir tane. Uy. Uç bakalım, çok uçmak istiyordun. yedi yüz altmış dokuz bin. Ay kişi yedi yüz altmış dokuz bin iki yüz altmış hasar verdik. mister Bean iyi misin? Yok. Neyse mal mıydı ya. Hemen önümüze geçelim. Şundan ne ya? Aha tamam. Dümdüz gidiyor arkadaşlar. Dümdüz gidiyor. O zaman yan payı ayarlayalım. Arkadaşlar şimdi dümdüz gidiyor. Ya. Dur bir. Yeset ya. Oy, Aga iyi misin? Adam öldü bu arada. Aha! Hıza bak, hıza hıza! Mister! Mister Bean! Oha, bir milyon! bir milyon hasar! bir milyon hasar ne? Uy. Yer çatladı yer. Mister ne yaptın? Yer çatladı. Mister hemen değiştirelim ya. Şöyle Mister Help. Tamam. Uf uf uf, kameraya bak. O mister Bean ne yapıyorsun? mister Bean'i biraz izlemeyeceğim ya. Kan çıktı ya bir anda. Aa demek ki çok güzeldi. Çok güzel. Ne oldu? Ya kim niye sete bastı? Oy iki milyon. Ha iki yüz yirmi üç bin. Nerede be? Neyse. Bu arada adamın kırmızı daha çok gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Şu ben şey deneyeceğim. Şunu deneyeceğim bir kere. Şu arkadan çıkalım bir ya. O peyvane. Peyvane. Peyvane harita var bir tane. İşte bu. Mal mıyız ya biz? Biz malız. Neyse ya. Rampa yok mu rampa? Dur bir. Hızlandırma var mı? Hızlandırma var. Hızlandırma var. Motor alalım. Hızlandırma var çünkü.
Aga öldü. İyi misin Ahmet? Arkadaşlar Ahmet en son öldü. Ne oldu? Heh. Ön kaldı Ahmet'im. Uf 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 uf. Ahmet iyi misin? Ahmet. Ahmet ses gelmiyor Ahmet. Neyse ben yüzüne yüzüne bir. En sondaki haritayı seçeceğim ben. Polis haritası. Benim kafam niye böyle? Lan mal mıyım? Niye böyle kafam benim? Ay. Ahmet iyi misin Ahmet? Ahmet. Neyse arkadaşlar. Biz neredeyiz? Neredeyiz lan biz? Neredeyiz lan biz? Lan biz neredeyiz? Neyse. Şöyle bir tane koyuyorum. Burada mıyız lan biz? Neyse. Eee işte bu. Ahmet birazdan kendini izleyeceksin Ahmet. Ahmet birazdan kendini olmayacak. Ahmet ne yapıyorsun? Ahmet. Ahmet. Elinde direksiyon kaldı Ahmet. Ahmet. Ahmetliği nasıl bileceğiz? Ahmet'i yani. Ahmet çok maldı. Her boku yapıyor.
Elini verdim babası.
Oy Ahmet oy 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 Ahmet öldü. E bir de arkadaşlar ya. Arkadaşlar annem verdi de. Annem geldi işte. Arkadaşlar araba uçuyor. Ahmet'in arabasını biz en son üç yüz bine almıştık. Oradan çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Bakmayın yani Ahmet'in arabasına. Ne oldu? Sıkıntı var oyunda. Ahmet Ahmet Ahmet. Ahmet öldü.
Şunları kaldıralım. Tamam. Yavaş gidelim de Ahmet'imiz dönsün değil mi? Ahmet dön. Ahmet mal mısın? Arkadaşlar Ahmet dönemedi. Ahmet'i çok seviyorduk. Ahmetli. Tamam. Ahmet iyi mi bu? Ahmet bak mallık yapma. Ahmet bak yavaş dön oradan. Ahmet iyi, tamam iyi. Ahmet. Mal mısın Ahmet? Şöyle gidersek ne oluyor? Ha anladım. Uf uf Ahmet'in drift mallarına bak. Ahmet mal mısın? Ahmet mal. Ahmet, Ahmet'in babası PlayStation alınca Ahmet onu görünce. Ahmet mal mısın? Neyse bu haritadan da çıkalım arkadaşlar. Ne açalım? Şu Landscape'i açalım. Landscape. Ne anlamadım ama. Anlamadım ben anne. Ahmet. Ahmet'im geçmiş olsun. Ahmet seni çok seviyoruz ha. Bunu unutma Ahmet. Ahmet'in kolu çıktı. Ahmet. Arkadaşlar Ahmet'in en son kolu çıkmıştı. Öyle hatırlıyorum. Bence böyle şöyle bir rampa koyalım. Tamam. Ahmet'imiz çok hızlı. Uf, Ahmet ölecek. Ahmet ölecek. Ahmet. Bu ne lan? Lan Ahmet'in bacağı yok. Arkadaşlar Ahmet'in bacağı gitti. Ahmet'in bacağı gitti. Ben onu üzülüyorum. Bunlar hala new game diyor ya. Bak bak. Ya bacağı yok Ahmet'in ya. Hmm. Hmm.
Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Ahmet'imiz öldü. Ahmet'i çok seviyorduk. Ama bir yerde gıcıktı yani. İyi olmuş. Mal mıyım ya? Oy. Biz oyun dışındayız şu an. Karakter ne olsun? Bir kere de Misi diyorum kullanacak. O ne lan? Oha. Bizimki nerede? Ya mal mısın aga? Söyle söylesün söyle. Aga nasıl yapıyorsun onu? Yampa koyalım. Yampamız çok iyi. Ahmet ölsün diye yaptık bunu. Ahmet ölsün diye yapmıştık arkadaşlar. beş yüz seksen doksan altı. Neyse arkadaşlar hasar güzel aldık. Bir tane daha harita oynayak. Su sıcama. Siyacama. Uf, evde çok güzel bir şey kokuyor. Ne kokuyor? Yiyeceğim bir yerden ya. Gömeceğim var ya, tıkanacağım. Beni kimse rahatsız edemeyecek. Tıkanacağım. Beni arıyorum. Ay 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 ay. Neyse ya bunu geçelim hemen. Hız. Aga hıza bak. Üç tane hız var.
Aga bu adam ölecek, söyleyeyim ben size. Adamımız öldü, vay be. Vay be. Sen nereye gidiyorsun Ahmet? Ha. Ahmet'e bak be. Ahmet'e bak. Arkadaşlar Ahmet'in ne yaptığını gördünüz mü? Bunu kesinlikle yayınlayacağım. Ahmet'e bol like'lar gelsin arkadaşlar. Ahmet bak bak, Ahmet ne yaptı arkadaşlar? Hayır. Ahmet'in görselleri gitti. Neyse arkadaşlar ya. Oy oy oy. Ahmet. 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 Neyse arkadaşlar, Ahmet ölmeden. Dur bir Ahmet, iyi misin? Ahmet. Ayşe. Ahmet hastaneye kaldı. Ahmet.